Yılın çıkış yapan oyuncusunu da beraber verelim bence.
Evet.
Kırmızı Oda dizisine gidiyor. Ödülümüz Cemre Melis Çınar geliyor. Yılın en iyi çıkış yapan oyuncusu ödülünü almak için.
Arkanıza.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Herkese merhabalar. Çok heyecanlıyım. Bu benim ilk ödülüm. O yüzden tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Seçen, oy veren, buradaki herkese ve dijitalde oy verenlere. Benim için çok kıymetli ve bu yolda yürürken bir sürü yol arkadaşım oldu. Aileme, sevgili menajerim İhsan Aydın'a, Evrim Kaynağı ve benimle yürüyen herkese teşekkür ederim. İyi günler.
Tebrik ediyoruz biz de.
Tebrik ederiz. Çok teşekkür.